Ben buradan bütün kozmetik sektöründeki Türk çalışanlara sesleniyorum. Lütfen dilimize sahip çıkalım. Lütfen. Belli ki satışlarınız düşecek korkusuyla karga ayağı demek istememişsiniz. Ama kaz kardeşlerimizi de günahta bırakmışsınız. Olmaz. Öbür tarafta kazların hakkını veremezsiniz. Ey Yves Rocher, ey L'Oreal, ey ne var başka? MAC, ne var başka? Diğer yüze sürülen kremlerden 1000 lira alan diğer şirketleri sayın. Kaz ayağı diyemiyorsanız kuzgun ayağı deyin ya. Allah Allah. Yanlış mıyım değil mi? Kozmik. Abi daha kadın giyim yazmaktan endişe edip bayan yazıyorlar. Sanma. <laughs> Sephora, Maybelline, Yatışlı, Avon, Dior, Gratis, Gratis ne Gratis Market. Rexona deodorant. Dior, Vichy, ha Vichy bak. Schwarzkopf. Lütfen. Starbucks, yok Starbucks değil, Shaya grubu. Body Shop. Yves Rocher. Bir tane daha var onlar gibi. İşte siz lütfen Türkçemize sahip çıkalım. Goose Food, Eklem, Crow's Food, karga ayağı. Hadi karga ayağı diyemediniz, satışlar düşecek. Kuzgun ayağı deyin ya. Olmaz abi. Lütfen. Ben araştırdım. Kendi araştırmamı kendim yaptım kardeşim. Siz de çete şey yazın biraz. Helal olsun be CS abim göte göt diyor falan. <laughs> Böyle bir influencer olacağım ben bundan sonra. Helal olsun reis kozmetikçilere verdi ayarı.